Merhabalar arkadaşlar, ben Fatkon Oyuncu. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlere Minecraft'ta yaptığımız evi göstereceğim. Böyle giriş bu tarafta. Tamam. Kuzenimle şurası yatak odası. Burası böyle büyü odası böyle. Madene gidiyor. Maden burası. Söyle. Allah nerede patladı lan? Evet arkadaşlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika. Bir dakika, bu bölüm 2 olacak arkadaşlar. Kuzenimle bölüm 2. Kuzenimin adı Yunus.